Namazın tamamı tazim ifade eder. Ayakta duruş bir tazimdir. Ayakta da rastgele durmayız değil mi? Ellerimizi bağlarız. Hafiften başımızı eğeriz. Ondan sonra rükûya bakın. Rükûya, rükû da öyledir. Bakınız ayakta dururken de tenzihle başlarız. Subhaneke Allahümme ve bihamdik deriz. Rükûya eğiliriz. O bir tazim ifadesidir. Birinin önünde eğilmek. Orada da bir tesbih vardır. O da Sübhan diye başlar. Sübhane Rabbiyel Azim deriz. İşte secdeye gideriz. Yine müthiş bir tazimdir. Orada da Sübhane Rabbiyel Ala deriz. Yani bu aslında Yüce Rabbe hem bakınız mabudiyetini, onun huzurunda efendim teslim olup eğileceğimizi, başımızı yere koyacağımızı ifade ediyor. Hem, hem de arkadaşlar onun azametini, yüceliğini, eşsizliğini ifade ediyor. Bu sebeple bazı alimler o Sübhane kelimesinin manasını bile nasıl vereceklerini de şaşırmışlardır. O da bir aslında bir ne diyelim kapalı bir ifade. Sübhanallah. Ya nasıl tercüme edeceksiniz hocam bunu? En son şunu söylemişler. Demişler ki bütün eksik sıfatlardan münezzeh, bütün kemal sıfatlarıyla muttasıf. Ne demek? Allah'ım sende hiçbir eksiklik yok. Ne kadar kemal varsa, ne kadar güzellik varsa hepsi senin. Yani tercüme mi ettik yani biz şimdi Sübhan kelimesini? Yok. Tercüme etmedik aslında. Ya dedik ki ya bunu başka türlü yapamayız yani. Başka ne diyelim? Sübhanallah'ın manasını nasıl başka türlü tercüme edelim? Anca böyle tercüme edebiliriz demişler. Ya da tefsir etmişler aslında. Tercüme değil de tefsir etmişler.